2. Dünya Savaşı insanlığın gördüğü en büyük savaştı ve Avrupa'dan Pasifik'e kadar bütün dünyaya yıkım getirdi. Ama şüphesiz ki en büyük acıları Nazi işgaline uğrayan Avrupa çekti. 2. Dünya Savaşı boyunca Nazi Almanyası işgal ettiği bölgelerde büyük soykırımlara girişmiştir. Holocaust yani yıkım olarak adlandırılan bu süreçte Yahudiler, Sovyet savaş tutsakları, etnik Polonyalılar, Rumenler, Masonlar, Slovenler, Yehova şahitleri, zihinsel ve bedensel engelliler ve eşcinsellerden oluşmak üzere 17 milyondan fazla insan katledilmiştir. Bu kıyımın arkasında nasyonal sosyalizmin ırksal teorisi yatar. Alman nasyonal sosyalistler Aryan ırk yani Ari ırk olarak adledilen Alman ırkının diğer tüm ırklardan üstün olduğunu ve Aryan ırkın korunumunun insan medeniyeti için çok önemli olduğunu iddia ederek Ari ırka tehdit olarak gördükleri Yahudileri, Rumenleri, hatta daha da ileri giderek zihinsel ve bedensel engelli insanlarla eşcinselleri bile yok etmeye çalışmıştır. Bu kıyımların en büyükleri Polonya'da kurulan toplama kamplarında gerçekleşmiştir. Bu kampların en büyüğü olan ve 3 ayrı kamptan oluşan Auschwitz Toplama ve Ölüm Kampı bu kampların en büyüğü ve en ünlüsüdür. Auschwitz kampı Nazi Almanyası tarafından 2. Dünya Savaşı döneminde kurulmuş 3 ayrı kamptan oluşan en büyük toplama, zorunlu çalışma ve imha kampıdır. İlk kurulan ana kamp Auschwitz I, 1940'ta Polonya'nın Krakow şehrinin 60 km batısında küçük bir şehir olan Oswiecim'in güneybatısında, Auschwitz II ya da diğer adıyla Auschwitz-Birkenau, Oswiecim'in 3 km batısında Birkenau köyünde, Auschwitz III ise Oswiecim'in doğusunda Monowitz köyünde inşa edilmiştir. İlk kurulan kamp Auschwitz I bir toplama kampı olarak kurulmuştu. Ayrıca burada tüm kampların yönetim merkezi de bulunuyordu. Auschwitz I'de 70 bin Polonyalı'nın ve Sovyet savaş esirinin hayatını kaybettiği söylenir. Bu kamp ayrıca kapısında Almanca olarak yazılmış "Çalışmak insanı özgür kılar" sözüyle de tanınır. Üçüncü kamp olarak kurulan Auschwitz III, 40 kilometre kareye dağılmış 39 kampı ile birlikte bir toplama ve çalışma kampı olarak hizmet vermiştir. Bu kampların en ünlüsü ve en dehşet vericisi Auschwitz II ya da diğer adıyla Auschwitz-Birkenau'dur. Kamp 26 Eylül 1942 tarihli Sovyet savaş esirlerinin tutulması için bir kamp yapılması emriyle Birkenau'da kuruldu. Bir çalışma ve ölüm kampı olarak tasarlanmış olan Auschwitz II, 6 gaz odası ve 4 ölü yakma tesisi barındırıyordu. 5 kilometre kare alana kurulan kampın yapımı sırasında bölge halkı evlerinden çıkarıldı ve inşaat malzemesi temin etmek için yerli halkın evleri yıkıldı. Kampın etrafı tamamıyla yüksek gerilim verilen elektrikli tellerle çevrilmişti. 1941 sonlarına doğru Auschwitz I'de testleri yapılan Zyklon B gazıyla 1942 yazında gaz odalarında ölümler başlatıldı.
Önce Sovyet subayları, ardından da çalışamayacak durumda olan mahkumlar, anne ve çocuklar gaz odalarına yollandılar. Bu tarihten sonra tüm tutuklular kampa getirilir getirilmez aynı ayıklama işlemine tabi tutuldular. Bunun yanında 1942 yazından itibaren kampa getirilen yüzlerce Yahudi anında öldürüldü. Böylece Auschwitz II bir ölüm kampı özelliği kazandı. Bu kampların en dehşet verici özelliği ise Nazi Almanyası'nın tüm kurumlarının ortak ve disiplinli çalışmasıyla kurulmuş ve işletilmiş olmalarıdır. Kamplarda kalan tutuklular çok zor koşullarda Krupp, IG Farben, Siemens gibi Alman firmalarının fabrikalarında çalışmaya zorlanmışlardır. Müttefikler 1944 yılından itibaren tüm kampların ayrıntılı görüntülerini elde etmiştir. Yine 1944 yılında Amerikan Hava Kuvvetleri'ne ait uçaklar Auschwitz yakınlarındaki Buna Werke isimli fabrikayı bombalamış ve ağır hasar vermiştir. Ama müttefik hava kuvvetlerinin neden kampları ve kamplara esir taşıyan demiryollarını vurmadığı sorusu hala kafaları kurcalamaktadır. Rus ordusunun 1945'teki hızlı ilerleyişiyle birlikte 17 ve 23 Ocak 1945 arasında 60 bin tutsak Naziler tarafından kamptan çıkarılır ve batıya doğru tehcire zorlanır. Yolculuk edemeyecek durumda olan 7500 kadar esir geride kamplar çevresinde bırakılır. Sovyet ordusunun kampları ele geçirdikten sonra yaptığı açıklamada kamplarda SS güçlerinin geride bıraktığı 1 milyondan fazla giysi, yaklaşık 45 bin çift ayakkabı ve 7 ton insan saçının bulunduğu belirtilmiştir. UNESCO tarafından 1979 yılında Dünya Kültür Mirası listesine eklenen Auschwitz-Birkenau kampı 2011 yılından beri Auschwitz-Birkenau Devlet Müzesi ismiyle hizmet vermektedir. Auschwitz-Birkenau kampı, Schindler'in Listesi, Piyanist ve Hatırla gibi birçok filme konu olmuştur.